Düşman burada bir yerde. Burada burada. Yes. Yes. Çok iyi. Hadi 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 devam devam devam. 10 numara. Battlefield 5'ten selamlar dostlar. Ben ST. Şimdi arkadaşlar Battlefield 1 kesmedi, 5'e geldik. Daha keşke silahı ayarlasaydık, neyse. Battlefield 5'e geldim. O ne lan öyle? Güzel. 3'te ne var? 3'te bir şey var. 3'te ne var? Taylor, Taylor. Neyse. Sonsuzmuş arkadaşlar. Cam basma herhalde öyle görünüyor. Bu tank bizim tank. Bizimkilerin tankı ama anan babam o ne? Abi oyun sıkıntı. Yine abi. Yok, 4'e bas demiş. Tank savar bazukası değilmiş. Bomba atarmış. Böyle ben bir bombayı çakıyorum. Çaktım abi. Mermisi bitti. Evet düşman. Kaçtı. İşaretlemesini yaptım arkadaşlar. Ateş ediyor. Can bastım. Göremedim. Arkadaşım göremiyorum seni. Düşman düşman neredesin? Düşman burada bir yerde. Burada burada. Yes. Yes be, işte bu. Oyun güzel. Zevkli. Sarıyor. Aha. O ne lan, düşman o. Dur dur. Burada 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 burada. Babuşko ben seni gördüm. Nereye gittin? Aha. Kardeşim. Kardeşim be. Görmedim seni be. O tünele gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Babuşko 4'e bastım. Tünelin ucunu görmüyorum. Attım bir tane. Evet. Nereye atıyorum? Baba nereye atıyorum? Baba attım bir tane buraya. Girdim çektim. Tankı yapmamız lazım. Evet. Ama yapamadık. Adam arkadan geldi taradı geçti. Ben geçiyorum bölümü. Eyvallah kardeşim, kurtardı beni adam. Kardeşimiz beni kurtardı. Buraya sızmaya çalışacağız. Harita biraz büyük. Buradaki tank açık mı kapalı mı bu tank? Al abi. Al abi bunlar.
Kardeş bu tank olmuyor herhalde. Bozuk ben. E'ye basalım. Tank bozuk abi. Tanklar bozuk belli. Bunlar bir işe yarıyor herhalde. Neyse gençler devam ediyoruz şu şekilde. Şurada bir şey var. Aşağı doğru ben şimdi sallanacağım. Oo, düşman uçağı. Bak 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 bak, düştü düştü. Göremiyorum. Evet, düşman uçağı şu.
I can see an enemy plane. There.
Oy! O neydi öyle? Bir şey oldu. Tank mı top mu tüfek mi? Anlamadım ama. Oy arkadaşlar. Ateş ediyorlar şimdi.
Look there.
Sen bir de. Bilmiyor ki. Tank var. Bastım. Kanka nereye kaçıyorsun be? Tank var, eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar düşman tankları. Düşman bölgesine sızmış yanlışlıkla. Evet, yukarıdan tankı yedik. 2'ye 1 gidiyoruz sanırım, yanlış görmüyorsam. Köpeklere bak. Ver sizi. Beni buraya indir baboş. Ver silahımı. Tamam mı? Düşmanlar nerede? Arkadaşlar Battlefield 5'i çok sevdim. Çok tatlı bir oyunmuş. Oynayabilirim yani.
Pay attention here.
Battlefield 1'i her an bırakabilirim. Ne oluyor lan orada? Orada bir şey oluyor. BF1'i her an bırakabilirim gençler. Ölmeyen at yapmışlar BF1'de. Ve bu arada buranın haritalar dolu ha. Yani şaka değil, dolu. Evet, oynuyor bu oyunu. Göremiyorum bu arada. Kimin kime ateş ettiğini göremiyoruz ki. Ne oldu lan? Ya dur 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 dur. Roket attı, roket attı. Sıkıntı. Aa, düşman.
Watch over there.
Aa vallahi düşman lan. At bombayı. La kazandık. Evet gençler bakayım. Ben iki kişiyi öldürmüşüm. Allah bereket versin. İlk oyundan yani olur böyle şeyler. Yani oyunu gördük. Grafikler gördük. Benim adım neyi bu arada bilmiyorum. Ha, bu Best Squad. Bu en iyi takım bu arkadaşlar. Best Squad iyiymiş yani bak. Ablamız da savaşa gelmiş görüyorsunuz. Ben beğendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diye. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.